Neptün 8. evde. Neptün'ün burada yerleşmesi umulmadık ani bir yaşam sonunu gösterir. Bir miras veya başarılı evlilik için iyi bir işarettir. Fakat kişi kısa bir zaman sonra dul kalacaktır. Kişinin kendisi için de bu yerleşim su nedeniyle bir yaşam sonu demektir. İltihap, boğulma gibi. Bu yerleşimde Neptün zararlı görünümde ise bir vefatın ardından çıkacak sorunları ve sarsıntıları, bazen bir miras kaybını, güveni kötüye kullanma nedeniyle veya kişinin eşinin çocuklarının veya eşinin ailesinin neden olduğu üzüntüleri gösterir.